Kodunuzu yazdınız ve kendi bilgisayarınızda harika çalışıyor. Peki şimdi ne olacak? İşiniz bitti mi sanıyorsunuz? Bugün o basit kod parçasını gerçek canlı bir ürüne dönüştüren ve çoğu zaman görünmeyen o devasa çabayı, o karmaşık yolculuğu mercek altına alacağız. Evet, hadi tam da bu sorudan, bu aldatıcı derecede rahatlatıcı sorudan başlayalım. Bu hissi çoğumuz biliriz, özellikle de yazılım dünyasına yeni adım attıysak. Bir ürün geliştirmişsiniz, kendi makinenizde her şey kusursuz, görev tamamlanmış gibi, değil mi? Ama gerçekte durum hiç de öyle değil. O çalışan kod aslında sadece suyun üzerindeki kısım, yani buzdağının görünen yüzü. Asıl zorluklar, asıl iş o yüzeyin çok ama çok altında gizli. İsterseniz gelin önce şuna bir bakalım. Sizin o kontrollü, bildiğiniz dünya ile uygulamanızın hayatta kalmak zorunda olduğu o gerçek dünya arasındaki temel farklar neler? Bu iki dünya arasındaki farkı anlamak her şeyin başı aslında. Sizin bilgisayarınız, sizin laboratuvarınız. Her şey kontrol altında, her şey öngörülebilir. Ama üretim sunucusu? İşte orası tam bir kaos. Gerçek dünya yani. Bilinmeyenlerle dolu ve o basit kurulumlar falan orada işlemiyor. Yerini inanılmaz karmaşık ve hassas yapılandırmalara bırakıyor. Aslında bu durumu çok güzel özetleyen bir söz var. Yeni başlayan biri bir uygulamanın yerel ortamda çalışmasını o işin bittiği anlamına geldiğini düşünür. Ama durum kesinlikle böyle değildir. İşte bu yanılgı tüm bu sürecin en temel noktası. Çalışan kod bitmiş ürün demek değildir. Peki, hadi o zaman yüzeyin altına ilk dalışımızı yapalım. Bakalım kodumuzu kendi makinemizden çıkarıp tüm dünyanın erişimine açmak için hangi adımlardan geçmemiz gerekiyor? Şunu en başta netleştirelim. Bu süreç tek bir tuşa basıp yayınla demek değil. Bu her bir adımı kendi içinde riskler barındıran çok aşamalı bir yolculuk. Bakın, ilk adımda kodunuzu derlersiniz. İşte daha yerelde hiç görmediğiniz hatalar burada karşınıza çıkar. Sonra şifreler gibi o hassas bilgileri güvenli bir şekilde yönetmeniz gerekir. Ardından uygulamanızın yaşayacağı o sunucuyu kurmanız lazım ve son olarak da kodunuzu o sunucuya göndermeniz. Her bir adım adeta görünmeyen bir mayın tarlası gibi. Bu ayarları sanki uygulamanızın dışındaki küçük notlar gibi düşünebilirsiniz. Kodun kendisine hiç dokunmuyorsunuz ama bu notları değiştirerek uygulamanın farklı ortamlarda, mesela testte veya canlıda farklı davranmasını sağlıyorsunuz. Bu neden önemli? Hem güvenlik için hem de esneklik için hayati. Düşünsenize, veri tabanı şifresini kodun içine yazmak yerine böyle bir değişkenden almak o hassas bilginin yanlış ellere geçmesini engeller ve sunucu değiştirmeyi de inanılmaz kolaylaştırır. Peki bu kadar karmaşık bir süreci nasıl yönetiyoruz? İşte burada endüstri standardı olan bir yaklaşım devreye giriyor. C I C D, yani sürekli entegrasyon ve sürekli dağıtım.
Bu C I C D dediğimiz şey aslında otomatik bir boru hattı gibi çalışıyor. Siz kodunuzda bir değişiklik yaptığınız anda sürekli entegrasyon, yani C I devreye girip kodu otomatik olarak derliyor ve testlerden geçiriyor. Eğer tüm testler başarılı olursa bu sefer de sürekli dağıtım, yani C D başlıyor ve kodu otomatik olarak canlı sunucuya gönderiyor. Sonuç ne? Çok daha hızlı, çok daha güvenilir güncellemeler yapabiliyorsunuz. Ve en güzeli, bir sorun çıkarsa bu sistem sizin için bir güvenlik ağı oluyor. Ama şunu da söylemek lazım, bu otomasyonun kıymetini anlamak için bu işi en az bir kere elle yapıp o stresi yaşamak gerçekten çok öğretici oluyor. Uygulamayı canlıya almak bir şey ama onu orada, canlıda, ayakta tutmak bambaşka bir mücadele. Şimdi buzdağının daha da derinlerine, en tehlikeli kısmına doğru iniyoruz. Canlıda çalışan bir sisteme dokunmak bambaşka bir zihniyet gerektirir. Savunmacı olmalısınız. Yaptığınız her değişiklik, ne kadar masum görünürse görünsün, potansiyel bir risktir. Kaynakta dendiği gibi adeta on kez düşünüp bir adım atmak zorundasınız. Çünkü canlı sistemler inanılmaz kırılgandır. Ve bu tehlikeler domino taşları gibi birbirine bağlıdır. Basit bir logo değiştirirsiniz, hiç alakasız bir yer bozulabilir. Veya veri tabanında bir değişiklik yapmanız gerekir. İşte bu en riskli operasyonlardan biridir. Kendi bilgisayarınızda bir sütun eklemekle hiç alakası yoktur. Ve tabii ki yedeklemeler. Belki yüzde doksan dokuzunda hiç ihtiyacınız olmaz ama o yüzde birlik anda yedeğiniz yoksa bu bir felaket demektir. İşte bu yüzden her zaman bir kaçış planınız, yani bir rollback stratejiniz olmalı. Bir şeyler ters giderse anında bir önceki çalışan sürüme dönebilmelisiniz. Bu noktada çok doğru bir tespit var. Sorunları çözmek kolaydır, onları anlamak zordur. Yani asıl mesele o karmaşık canlı sistemde sorunun kaynağını bulabilmek için yapılan dedektiflik işidir. Çoğu zaman sorunun nereden geldiğini bulmak, çözümü uygulamaktan çok daha uzun sürer. Şimdiye kadar kendi sunucularımızı yönetmekten bahsettik ki bu kendi başına bir mayın tarlası. Peki ya savaş alanını bile siz kontrol etmiyorsunuz? İşte bu soru bizi mobil uygulama dünyasına ve onun o güçlü bekçilerine getiriyor. Web ve mobil arasındaki en temel fark kontrol. Bir web uygulamasında kral sizsiniz. Kendi alan adınız, kendi kurallarınız ama mobil tarafta Apple ve Google'ın kurallarına göre oynamak zorundasınız. Yaptığınız bir güncelleme anında yayına girmez, günler hatta haftalar süren bir inceleme sürecini bekler. Ve bu bekçiler, yani uygulama mağazaları, sizi kodunuzda çok derin, çok yapısal değişiklikler yapmaya zorlayabilirler. Mesela bir gün size Apple'la giriş yap özelliğini eklemek zorundasın diyebilirler ya da ödeme sistemini değiştirmenizi isteyebilirler. Bu talepler öyle basit bir özellik eklemek gibi değildir. Uygulamanızın temel mimarisini baştan aşağı değiştirmenizi gerektirebilir.
Peki, tüm bu zorlu yollardan geçtikten sonra bir uygulama için bitti demek gerçekte ne anlama geliyor? Mesele sadece kod yazmak değil, mesele ayakta kalabilen, sürdürülebilir bir sistem inşa etmek. Asıl iş bir uygulamayı sağlam, ölçeklenebilir ve herkesin erişebileceği bir hale getiren o mühendislik disiplinidir. Bitti kelimesi, kodun son satırını yazdığınız an değil, bu yapıyı kurduğunuz andır. Hatta bu bakış açımızı bir adım daha öteye taşıyan bir söz var. Kod yazmak o kadar kolay bir hale geldi ki, geliştiriciler artık asıl zor olanın pazarlama olduğunu anlamaya başladı. Bu da bize şunu hatırlatıyor. Çalışan bir ürün ortaya koymak, denklemin sadece teknik bir parçası. Bir de işin ticari gerçekleri var. Öyleyse gerçek kontrol listemiz ne olmalı? İşte bu. Kodunuz canlıda ve herkes erişebiliyor mu? Hassas bilgileriniz güvende ve koddan ayrı mı? Güncellemeler ve olası sorunlarda geri dönmek için bir planınız var mı? Mobil uygulamaysa mağaza onayını alabildiniz mi? Ve en ama en önemlisi, kullanıcılar uygulamanızı gerçekten bulup sorunsuz bir şekilde kullanabiliyor mu? Bitti diyebilmek için bu soruların hepsine evet cevabını vermeniz gerekir. O halde kendimize sormamız gereken en temel soru şu: Biz sadece kod mu yazıyoruz yoksa baştan sona bir ürün mü inşa ediyoruz? İşte bu zihniyet değişikliği, buzdağının sadece görünen kısmıyla değil, tamamıyla başa çıkmanın, o görünmeyen devasa kısmını yönetmenin anahtarıdır. Ve son olarak önemli bir not. Bu içerik bir yatırım tavsiyesi değildir.